Aslında şöyle, hayatımızda bizim çok fazla rol var ve biz, eee, toplum olarak çoğunlukla rollerimizi izole yaşıyoruz. Yani işe gidince iş hayatımızı, çocuk okula gidince okulda öğrenciliğini, sonra eve gelince evde çocukluğunu, işte, eee, eğer bir anneyse eve gelince evde anneliğini ya da, işte, eşliğini ve diğer noktaları daha rahat yaşayabiliyor. Ama pandemi sürecinde ne oldu? Biz bütün bu rolleri evin içinde yaşamaya başladık ve belli derecelendirmeler şeklinde yaşadık. Yani, eee, mesela Zoom'da toplantı yaparken önden uçan çocuk görme şansınız oluyor mesela ya da araya giren.
<chuckles>
Ondan sonra ya da ne bileyim, eee, bir çocuk, ııı, öğretmeniyle online ders yaparken arkadan sufle veren anneler var, babalar var.
Gecelikle geçen anne
Öyle
Genel olarak bakınca aslında rol
babalar var mesela. "Anne gelme, gelme."
Pınar, bu, bu konunu, bu konuya girersek öyle çok şey görmüşlüğümüz var ki Zoom'da.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Biz de yaşıyoruz değil mi aynı şeyi? Yani mesela normalde bugüne kadar, eee, katılımcılarımızı mesela eğitim verdiğimiz zaman hiçbir zaman bu kadar evlerinde, kendi ortamlarında deneyimlemiyorduk ama öyle bir şey oluyor ki bazen ders verirken birisi arkadan bağırmaya başlıyor.
Tabii, tabii, tabii.
"Camı kapat, camı kapat dedim sana." falan diye böyle. "Ne oluyor?" diyorsun. Biz bizim için de aynı şey geçerli bu sırada.
Ya bu
Yani hayat böyle.
Bu arada parantez içinde, eee, bir antropolog için bulunmaz fırs- fırsat. Yani herkesin evinin içini görme şansımız oluyor.
Evet.
Eee, hiç davetli olmasak bile.
Kesinlikle.
Eee, yani gözlem yapma açısından, doğal ortamda insanları görme açısından, eee, büyük bir fırsat bizim açımızdan.